Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Part 2'ye geldik. Arkadaşımın yine hesabını hackleyeceğim. Arkadaşlar aradan bir 10 dakika 2 5 dakika falan geçti. Yine hesabını hackleyeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kanala abone ve bildirimleri like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi arkadaşımın ismi Alp. Arkadaşım Fantasy tek coin biriktiriyor. Arkadaşlar o yüzden şimdi bütün fantasy coinlerini bitireceğim arkadaşlar. Bakın şimdi size ekranı göstereceğim hemen. Arkadaşlar kanala like ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi hemen gösteriyorum. Efendim Alp. Arkadaşlar hemen kamerayı saklıyorum. Efendim? Kanka buradan çıkıyor.
Yemin ederim kapı kilitlenmiş.
Arkadaşlar şimdi bize şey yap. Bana bir şey diyordu. Arkadaşlar şimdi harcıyorum hemen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi parası Fantasy Coin'i 95 milyon. Arkadaşlar hemen. Arkadaşlar Epic çıktı. Arkadaşlar bu çıktı. Bu %50. Bir tane daha açıyorum arkadaşlar. Hemen. Epic çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar yine açıyorum. Epic çıktı arkadaşlar. Hemen. Arkadaşlar yine Epic çıkıyor. Arkadaşlar hep Epic çıkıyor. Biraz şans basalım o zaman. Hemen aşağı iniyorum.
Arkadaşlar bastım. Epic çıktı arkadaşlar. Hemen. Arkadaşlar Alp geliyor. Alp geliyor. Galiba. Hemen. Arkadaşlar açıyorum bir tane daha. Arkadaşlar Epic geldi. Arkadaşlar yine Epic geliyor. Arkadaşlar bunları güçsüz daha yeni oyuna başlayan takipçilerimize ya da noob adamlara vereceğiz arkadaşlar. Ama size de verebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar hep epic çıkıyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Alp geldi.
Nasıl korkuttum? Nasıl korkuttum ama?
Kendi hesabımda kutu açılma yapıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar şaka yapıyorum ve epic çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar şaka yapıyorum ama duymuyor şu an beni. Arkadaşlar yine epic çıkıyor. Hep epic çıkıyor.
Şanssız mısın bro?
Evet ya.
Lan benim bilgisayarda kendi hesabına mı girdin?
Evet. Arkadaşlar. Arkadaşlar hep epic tabii. Arkadaşlar hep epic çıkıyor. Evet. Arkadaşlar az kaldı Fantasy coin'imiz.
Ne oluyor lan?
Benim hesabım var.
Senin mi? Karaktere bakayım. Senin galiba, senin.
Kanka seni
Rainbow gördüm kanka sen. Oğlum şu an su getiremem ya.
abi getir ya.
Yok abi. Taşıyamam şimdi, boş ver ya. Yine içeriz birazdan.
Arkadaşlar yemiyor ya, yemiyor. Arkadaşlar epic.
Arkadaşlar hep epic çıkıyor. Arkadaşlar 18, 19 milyonumuz kaldı. Hemen. Niye açılmadı arkadaşlar? Heh, açılıyor. Epic arkadaşlar. Arkadaşlar yine daha demin söylediğim gibi kanala abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açabilirsiniz. Ve arkadaşlar bu iyi olan galiba %12 şansla. Arkadaşlar bir legendary çıksın. Sizin şansınız arkadaşlar. Açıyorum sizin şansınız. Bir legendary arkadaşlar. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bu da iyi. Arkadaşlar son 7 milyon. Arkadaşlar görüyorsunuz 4 milyon kaldı. Sonuncuyu adı açıyoruz. Arkadaşlar şimdi biraz bekliyoruz. Şöyle no diyoruz. Bir daha no diyoruz. Arkadaşlar bir tur etrafını dönüyoruz. Arkadaşlar bir de hoverboard'la dönüyoruz. Arkadaşlar biraz ben hoverboard'u kötü sürüyorum. Evet. Bayağı pet çıktı arkadaşlar. Onları arkadaşlarımıza ya da takipçilerimize verebiliriz. Bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar hemen hoverboard'u çıkartalım. Hoverboard'la açalım arkadaşlar o zaman. Hemen. Tamam. Son kutumuz arkadaşlar. Hemen biraz tur attım. Haydi arkadaşlar. Arkadaşlar bu da güzel. Bu yani şu an çıkarabildiğimiz en iyi pet şu arkadaşlar. 12 şanslık. Bunları legendary çıkartamadık arkadaşlar. Bunları da o zaman...
Kanka.
Efendim kanka.
Ben Roblox'ta ben de Pet Simulator'a gireceğim. Girmiyor kanka.
Kanka niye bilmiyorum.
Bir dakika. Çeviriden bakacağım kanka ne yazıyor. Baksana. Çeviriden bakacağım.
Arkadaşlar son bir... Arkadaşlar Legendary çıktı. Görüyorsunuz Legendary çıktı sizin şansınıza.
Baktım lan. Oğlum hesabınıza başka bir yerden giriş yapılmıştır diyor.
Kanka kim girmiş?
Ne bileyim.
Bu benim hesabım.
Lan niye girilmiyor o zaman?
Lan sen oyunda değilsin ki.
Arkadaşlar hemen.
Oyunda değilsin.
Kanka bu bug vardı. Arkadaşlar.
Lan hacker hacker bende kim geçiyor? De.
Basit çıktı arkadaşlar. Şimdi bunları
Lan böyle iş mi olur?
görüyorsunuz.
Kim benimle geçiyor ya?
Legendary.
Böyle iş mi olur? Niye öyle böyle duruyorum? Gir. Bu ne lan?
Kanka ben video yapıyorum, sinirlenme.
Ya ne bileyim oğlum. Ölüp ölüp duruyorum.
Arkadaşlar çok sinirlendi. Biz bir şey yapmadık.
Sen ne videosu çekiyorsun lan?
Kanka ben Pet Simulator X videosu çekiyorum.
Kutu açılımı mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Evet şimdi şey.
Ya hangi bu hesabıma girdim? Hangi? Hangi?
Arkadaşlar hemen hoverboard'a takalım.
Lan girsene. Gir gir.
Sinirlenme.
Ya kim girdi?
Arkadaşlar
Hangi?
şunu yapalım mı arkadaşlar? Sizin şansınıza yapıyorum. Haydi arkadaşlar. Arkadaşlar olmadı, sıkıntı yok. Daha bizim petlerimiz var. Bunu sizin şansınıza yapıyorum arkadaşlar. Tamam, bir şey olmadı arkadaşlar. Bunu da sizin şansınıza yapıyorum.
Lan arıyorum yemin ediyorum bak. Yemin ederim biliyorum Roblox'ta.
Arkadaşlar olmadı, sıkıntı yok.
Roblox'ta Türk çalışan tanıdığım var. Yemin ederim arayacağım.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi
Arıyorum lan. Alo.
kanka sinirlenme.
Abi benim hesaba giriş yapamıyorum. Giriş yapmaya çalışınca şey diyor, hesabınıza başka yerden giriş yapılmıştır diyor. Aynen abi, sen benim hesabı bir taratsana. Kim girmiş hesaba? Bir tarat bakalım. Abi.
Arkadaşlar şu an Alp çok sinirlendi. Kendi hesabımızda biz şey yapıyoruz. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlar.
Alo efendim abi. Nasıl lan? Oyunda olduğum tespit edildi. Abi ben oyunda falan değilim lan.
Arkadaşlar bunlar sizin için yapıyorum.
Lan benim bilgisayara arkadaşım bağlandı. Şu an bilgisayardan o oynuyor. Şu an Rainbow Pet
Arkadaşlar. O arkadaşlar oldu.
Lan şu an Rainbow Pet yapıyorum ve oldu. Şu an pet koyuyorum. Rainbow'a. Abi ne alaka? Ya tamam.
Arkadaşlar çok şanslıyım.
Abi ben gidiyorum. Kapatıyorum. Bir falan ben bir hesabı araştırayım, taraştırayım. Olmazsa ne bileyim siber güvenlik bir şey bulacağım yeter.
Arkadaşlar bunu da sizin şansınıza yaptım.
Ne ya, siber güvenlik bulamam ben.
Arkadaşlar bu olmadı, sıkıntı yok.
Hadi hadi görüşürüz abi, görüşürüz. Hangi bunu yaptı ya? Hangi bunu ya?
Oldu. Arkadaşlar ben
Elime gerek yok. Kanka kapatır mısın şu videoyu?
Kanka.
Bilgisayardan doğrulama falan yapacağım. Kapat videoyu.
Kanka bekle. Biz burada video çekiyoruz. Sinirlenme o kadar. Birisi girmiş. De kim?
Lan. Oğlum sen 10 tane pet takmıyorsun ki. Orada 10 tane pet.
Kanka ben yaptım.
Lan benim skinim bu.
Kanka ben Robux yatırdım ya daha demin.
Dur amına. Çık lan.
Kanka dur kanka.
Çık çık çık.
Kanka.
Çık senin ağzına sıçayım.
Kanka bu benim hesabım.
Lan senin ağzına sıçtım şimdi.
Kanka.
Gel lan buraya.
Arkadaşlar anladı.
Senin sıçtın ağzına.
Videoyu kapatıyorum. Kanala like, abone ve like olmayı unutmayın.
Kaç kaç kaç.
Arkadaşlar kanala arkadaşlar
Gel lan buraya. Sen gel lan buraya. Nereye kaçtın?
kilitledik. Arkadaşlar kapıyı kilitledik. Kilitlendi. Arkadaşlar videoyu abone ve like atmayı unutmayın. Şu an kapıda arkadaşlar. Zor tutuyorum. Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.